Evet arkadaşlar, bu da 220 volt uygulamamız arkadaşlar. Isıya mukavemeti olan cam yüzeylere 220 volt uygulama yaparak ısıtıcı yapabilirsiniz. Şu an sistemi yeni çalıştırdık. Isıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Isı mukavemetine göre bu camı 80, 110, 150, 200 derecelik uygulama yapabilirsiniz. Diğeri de arkadaşlar petek uygulamamız. 220 voltla çalışıyor. Şu anki mevcut ısısını dijitalde görüyorsunuz, dijital termostatta. Ve normal termostattaki gövde sıcaklığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anki gövde sıcaklığımız, metal tepe hava sıcaklığımız bu şekilde arkadaşlar. Bu da petek kitimizde yapabileceğiniz uygulama. Petek kiti uygulamasıyla isterseniz bir petek, bir cam ısıtıcı yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada önemli olan faktör şu: 220 voltun uygulaması bambaşka, 24 voltun uygulaması bambaşka arkadaşlar. Aynı özellikte ayrı ayrı voltaj vererek aynı ısıları elde edemezsiniz. Tehlikeli sonuçlar doğurabilir arkadaşlar. Bizi tercih ettiğiniz için ve bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bizi takip etmeyi, videoları beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Her şey için çok teşekkür ederim.